Herkese merhaba, Hakan Tetik ben. Kolektif takımlarla ilgili bir şey anlatmadan önce çok kısa kendime ilgili biraz bilgi vereyim. Ben gerçekten kolektif olmaya, kolektivist olmaya çoktan kendimi adamış bir insanım. Bugün konuda takımlar üzerindeki bunun etkisi. Kolektif takım ne demek? Kolektif takım aslında güçlerini bir araya getiren takım demek. Ama kolektif takımlar demek, takımlar arası bir araya gelmek demek. Dolayısıyla belli takımların üstünlükleri var. Belli takımların içerisindeki belli takım üyelerinin üstünlükleri var. Bunları nasıl bir yere getireceğimiz konusunda şirketlerin kafası çok karışık. Tabii ne lazım bize? Ortak hedef lazım ilk başta. Ortak hedefin dışında ne lazım? Ortak bir kader birliği, ortak bir değerler sistemi lazım ve buna gitmek için takımların gerçekten bir yere kilitlenmesine ve kenetlenmesine çok ihtiyacımız var. Ama en ihtiyacımız olmayan şeyi yapıyoruz ne yazık ki takımları kurarken. Takımlardaki aslında takım üyelerinin zayıf yönlerine odaklanmaya devam ediyoruz. Bunları artık bırakmamız lazım. Takım üyeleri çok önemli. Herkes gol atamaz. Kimisi savunma yapar, kimisi orta sahada oynar, kimisi kalecilik yapar. Herkes neyi çok iyi yapıyorsa orada durmalı ve orada oynamalı bu oyunu. Takımların gücünü en iyi şekilde kullanan şirketlerin en büyük farkı da takımlar üstü dayanışmasıdır. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla takımların kolektifte hareket etmesi sayesinde şirketler olağanüstü başarılar elde ederler. Ve bu olağanüstü başarıyı elde eden şirketler zaten hepimizin her gün makalelerde okuduğu başarı hikayeleri dolu olan şirketlerdir. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Onların herhangi bir tanesine bakın. Çoğu kolektiftir onların. Kolektif takımlarla şirketinizi büyütmek için birlikte koşmaya hazırsanız gelin birlikte bunu başaralım.